Hocam, balık sezonu açıldı. Şimdi tam mevsimi. Bize omega ve kalp sağlığı arasındaki ilişkiyi açıklayabilir misiniz?
Omega üç yağ asitleri başta balık, yengeç, karides ve istiridye olmak üzere deniz ürünlerinde yüksek miktarda bulunan bir maddedir. Ve yapılan klinik çalışmalarda omega üç yağ asiti takviyesi alanlar, ki bunları doğal yoldan almak daha mantıklı olup bazı preparatları da piyasada mevcuttur ilaç şeklinde. Alan gruplarda almayan gruplara göre kardiyovasküler hastalıkların daha az görüldüğü, yani omega üç yağ asitlerinin kalp damar sağlığı başta olmak üzere kalp hastalıkları üzerine koruyucu etkisinin olduğu bildirilmiştir. Balık sezonunun açılmasıyla birlikte hastalarımıza en büyük tavsiyemiz haftada en az iki, biri yağlı olmak üzere balık tüketmeleri, istiridye, yengeç, kalamar gibi deniz ürünlerinin tüketilmesini önermekteyiz. Bunun dışında özellikle düzenli olarak salatalarımızın üzerine konabilecek somon balıkları, ki omega üç yağ asitlerinin en fazla bulunduğu balık türü somon balığıdır. Bunlar da kalp sağlığını olumlu yönde etkileyebilmektedir.